Amerika Birleşik Devletleri ile yaşanan F otuz beş krizinde yeni bir sürece girildi. Amerika Birleşik Devletleri, S dört yüz hava savunma sistemlerindeki kararlı duruşu sonrası Türkiye'yi üretici ülke olarak yer aldığı F otuz beş programından resmi olarak çıkardığını açıklamıştı. Oysa F otuz beş programında Türkiye'nin dışında sekiz ülke bulunuyor. iki bin yedi tarihli mutabakat metni kalan sekiz ortakla güncellendi. Programa yeni bir katılımcı eklenmedi.
E, kamuoyunda.
Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, güncellenen mutabakat metnini hatırlattı. Hiçbir ülkenin tek taraflı olarak programdan çıkarılamayacağını vurguladı. Amerika'nın F otuz beş kararının hiçbir hukuki zemini yoktur dedi.
F otuz beş programından hiçbir ülke tek taraflı çıkartılamaz demiştik. Geçen ay yazılan bir mektupta A B D'liler bunu itiraf etmiş oldular. Mutabakat metnine göre herhangi bir ortağın buradan çıkartılması ancak bütün ortakların oy birliğiyle olur veya kendisi çekilir. Bunun hiçbirisi gerçekleşmediği halde Türkiye'yi çıkarttım açıklamalarının bir hukuki zemini yoktur. A B D'nin son mektubu da bizi haklı çıkardı.
Demir, Amerika ile F otuz beşler konusunda yeni bir diyalog sürecinin başlayacağını belirtti.
Mutabakatta bir anlaşmazlık olması durumunda öncelikle tarafların kendi aralarında bunu çözümlemesi gibi bir cümle var. Şimdiye kadar tarafların kendi aralarında konuşmasıyla ilgili de bir zemin oluşturulmamıştı. Şimdi zemin açılmış oldu. Uçaklarımızla ilgili oluşan haklarımızın zayi olmaması, müttefiklik ruhuna da aykırı olmayacak şekilde bir çözüm bulunması ile ilgili A B D ile bir diyalog süreci başlayacak.